Selam, merhaba arkadaşlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz 2 hafta önce bir video paylaştım. 10 soru 10 cevap. Yani sizlerden derleyip topladığım 10 soruya 10 cevap vereceğimi söylemiştim. İlk videomu geçen hafta ilk 3 sorunuza cevap verdim. Bugün ise diğer 3 sorunuza cevap vermiş olacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden çok küçük bir ricam var. Hala kanalıma abone değilseniz bana ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirim tuşunun sesini açmayı unutmayın lütfen. Hadi videomuza geçelim. Ha bu arada benden istemiş olduğunuz Instagram hesabını açmış bulunmaktayım. Ya bu tarafta ya da bu tarafta orkodu çıkacaktır. İtalya hakkında her şey Instagram hesabı. Oradan bana özel olan sorularınızı iletebilirsiniz. Ya da kafanıza takılan tüm sorunları iletmeyi unutmayın. Elimden geldiğince hızlı cevap vermeye çalışacağım. Dördüncü sorunuz: İtalya'da adalet ve hukuk var mı? Arkadaşlar, adalet ve hukuk derken siz ne hissediyorsunuz? En azından ben kendi hissettiğimi söyleyeyim. Ona göre de siz bu sorunun cevabını kendinizde arayın. Eğer kafanızı yastıktan kaldırdığınız zaman, gözünüzü açtığınız zaman huzurlu hissediyorsanız, sokakta rahat yürüyeceğinizi düşünüyorsanız, kimsenin size dil, din, ırk ayrımcılığı yapmadığını biliyorsanız, giyinişinize, kuşamınıza, taktığınız takıya ya da saçınıza, sakalınıza kimse önemsemiyorsa, kimse sizi yargılamıyorsa, işte ben buna o devlette adalet ve hukuk var derim. Herkes insan haklarına saygı duymak zorunda. Yani İtalya'da yaşadığımdan beri kendimi insan olarak hissediyorum. Tabii kendi ülkemde de insan olarak hissediyorum. Onda farklı bir şey ama yani burası İtalya için konuştuğum için söylüyorum. Kimse benim ne taktığıma, ne giydiğime, ne yaptığıma, dinime, ırkıma kimse laf söylemiyor. Hatta adalet hukuk o kadar çok ilerlemiş ki kimse sizin karşınıza gelip sizin şahsınıza küfür laf söyleyemez. Öyle bir şey olduğu anda bir telefonla polisi arayarak karşınızdaki kişiden şikayetçi olabilirsiniz. Hatta tazminat bile alma şansınız var. İkincisi ise adalet hukukun olduğunu nasıl anlarım? Mesela diyelim ki bir bankadasınız ya da bir hastanedesiniz, sıradasınız. İşte farklı gelen bir İtalyan önünüze geçme şansı yok. Herkes sırayı beklemek zorunda. Sıranızı aldığınız anda kimse sizin önünüze geçemez.
Bu belediye başkanı olsun, bu milletvekili olsun fark etmez. Herkes sırasına göre bekler. Hatta yaşlı bile olsa arkanızdaki kişi, onlar bile der ki ya lütfen sıra sizde. Siz önden geçin, sonra sıra bize gelir der. Yani bu gerçekten o devlette adaletin ve hukukun işlediğini anlamına gelir. Çünkü ayrımcılık, kayrımcılık olmadığı sürece adalet ve hukuk vardır bence. Yani bunu sokakta da yaşayabilirsiniz. Bunu bir markette de yaşayabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Bunu bir hastanede de hissedebilirsiniz. En büyük hissettiğiniz yer kendi kafanızda ve zihninizdeki, beyninizdeki düşüncelerdir. Nedir? Yastıktan başınızı kaldırdığınız zaman kendinizi özgür hissediyorsanız o ülkede adalet vardır. Ben İtalya'da adaletin ve hukukun olduğuna eminim. Çünkü bir insan haksızsa haksızdır. Kesin yargı kararını verir. Eğer haksız değilse, haklıysa ve haksız duruma düşürülüyorsa adalet bunu düşürür. Tekrar sizi haklı duruma getirir. O yüzden İtalya'da adalet ve hukuktan kesinlikle korkmayın. Beşinci sorunuz, İtalyanlar ırkçı mı? İşte bu sorunuza cevap veriyorum. Ben uzun zamandan beri burada yaşıyorum. Hiçbir zaman ırkçılık hissetmedim. Yani bana o gözden bakan bir insanı görmedim. Ya da bana o gözden bakan bir insana çok fazla temas etmedim. Nasıl olur bu arkadaşlar? Nasıl biz Türk vatandaşları Türkiye'de yaşayan Iraklardan, Suriyelilerden şikayetçiyiz. Ama neden şikayetçiyiz? Iraklı ya da Suriyeli olduğu için değil. Bize saygısızlık yaptıkları için, bizim çevremizdeki insanlara saygısızlık yaptıkları için, halen akıllarında olmayan, yani ben kendi ülkemde yaşamıyorum, başkasının ülkesinde yaşıyorum, huzursuzluk çıkartmamam lazım düşüncesinde olmadıkları için işte biz onlara karşı kötü düşünüyoruz. Burada da aynı bu şekilde. İtalya'da siz huzursuzluk çıkartmazsanız insanlarına karşı, onlara saygılı davranırsanız, aradaki mesafeyi koruyarak davranırsanız kimse size ırkçılık yapmaz. Zaten ırkçılık yapan insanlara da farklı insanlar hemen tepkilerini gösteriyor. Ben çok fazla ırkçılık yaşamadım. Sadece bazı yaşlı kesimlerde farklı düşünceler olabiliyor ama onu da zaten ben pek görmedim. Benim bulunduğum yerde insanlar beni çok seviyor ve Türk olmama rağmen, düşünün ben İtalyan değilim. Gerçekten bana saygı duyuyorlar. Çünkü ben onların hayatlarına saygı duyuyorum. Onlar da benim hayatlarıma saygı duyuyorlar. Bence İtalya'da ırkçılık yok. Aynı Türkler gibi cana yakın insanlar. Hepsi merhametli insanlar. Tek önemli olan şey sizin onlara karşı olan saygınız.
Yani biliyorsunuz bunlar karşılıklıdır. Ben hiç ırkçılık hissetmedim İtalya'da. Sizlerin de hissetmeyeceğinizi tahmin edebiliyorum. Altıncı soru ise çocuğumu nasıl İtalya'da okutabilirim ya da okuttuğum zaman nasıl bir gelecek bekler? İşte hükümet burada noktayı koymuş çünkü çok önemli bir şey. İtalyan hükümeti çocukları İtalya'nın geleceği olarak görüyor. O yüzden çocuklar için, okuması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Birinci öncelik İtalyan hükümetinin çocuklardır arkadaşlar. Psikolojik tedavisine kadar her şeyini devlet üstleniyor. Hatta aile içerisinde bir sorun varsa bile devlet buna el atıyor. Çünkü çocukların okuması çok çok önemli İtalya'da. O yüzden gözünüzü kapatarak çocuğunuzu İtalya'da okutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun tamamı bu. Size söylediğim kısa ve öz tutacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki 4 sorunuzu da son videoya sakladım. İtalya'dan herkese sevgilerle, beni takipte kalın, kanalıma abone olun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.